Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer çok gecikmedim. Hani bir tık hemen sonrasında olmasa da önceki gibi çok sonrasında olmadan başladım. En sevdiğimiz böyle direkt bize ödülü versin ya. Çok uğraştırmasın yani. Bu ne? Apple of Sodom. Tövbe estağfurullah. Bunları öldürmeyi severiz. Bunları bitirelim. Oha. Hani o kadar da değil. Bunların da işlerini bitirelim. Şunu patlatalım. Onları da alalım hadi. Belki hani şeytan anlaşmasına gitmemize faydası olur. Bu ne? Infected diyor. Belki bir işe yarar.
The Empress.
Abi direkt böyle başlanmaz ama ya. Böyle şey mi olur arkadaş? Lan. Şu kırmızılara değerseniz biliyorsunuz ki sıkıntı yaşıyorsunuz. Demeye kalmadan çok hasar almadan bitirdik. Yani bu da bizim için bir şey aslında. İyi bir şey yani. O nasıl gülmek ya? O ne lan? Allah cezanı vermesin. Allah aldı beni. Ya şimdi geri de giremiyoruz değil mi? Ha yo, giriyoruz. Onu biz alalım da kaçalım ya mümkünse. Kaçamıyoruz da. Bak bak geliyor bak.
Patlat. O neydi? Ha. İşte diğer yerlere bakalım biz bir. Şunu açmayalım hiç. Neresi var bakmadığımız? Bayağı bir yer var aslında. Bir şey yapacağım, inşallah donmaz. Aa, kayıt süresi yazıyor artık. Vay be, vay be. Tabii. Şu ayarları da bir ara yapalım o zaman. Mikrofon kapalı mı? Nasıl? Nasıl yani? Mikrofon kapalı mı şey yapıyorum ben şu an? Yok ya. Bir daha bakayım bir. Allah Allah. Neyse o kayıttan <laughs> sonra bakarız bir olmadı. Böyle olmaması lazım ama bakacağız. Şuraya bombamız olsa iyiydi. Alalım onu. O Lost Fly güzel bir eşya, evet. Bunun bir de daha iyisi var galiba. Değil mi? Bir de bu aynı zamanda bir şeylerin yerini mi buluyordu sanki? Gerçi bulsa ne değişecek hayatımızda? Onu da bilmiyorum. Şimdi burada şu var. How to jump. Ama ne gerek var ya? Peki buna giriyor muyuz? Var mı yani o? Yok ya. Vazgeçtim. O kadar da değil. Bir tık sonraya gidebilelim değil mi? Ne yaptım be? Oo tamam. Hop atla bakalım. Şu an şey beni çok kuşkuya düşürdü ya. Şu açık mı değil mi? Allah Allah. Anlamadım yani.
The High Priestess.
İyiymiş. İyi bak, o saldırıyı yemeden kurtulabildik. Bunu da yemeden kurtulabildik. Ondan kurtulamadık ama. O kadar da değilmiş yani. Geriye doğru kaçmak bizim için daha iyi oluyor isabetlilik açısından. Bunu zaten diyorduk ama. Ya bu challenge odası mıdır ne alttır? Yani Şey, diğer zorluklarda var mı? Böyle hasar alınca bir yarım saniye mi ne hasar almıyoruz. Anlık bir dokunulmaz oluyoruz. O şey var mı acaba diğer zorluklarda? Ondan emin değilim. Zorda falan da oynadım da. Burada bir şey var herhalde diye düşünmekteyim. Yani bu buraya kadar koyuyorsa yokmuş. Tüh. Devam edelim. La hasarımız lan neyden hasar yedim? Ölünce mi şey oldu? Hasarımız fena değil diyecektim. Buna giremiyoruz. Bu ne abicim, her renkten şey var. Şampiyon, şampiyon, şampiyonlar şampiyonu galiba bu. Şampiyon, şampiyon ne demekse. Aha. Çok daha böyle aman aman bir şey değil. Yani tabii yerine göre kullanışlı da. Çok böyle aman aman da bir aktif eşya değil yani. Siz sürekli kullanmanız lazım. Eko neydi demeye kalmadan. Sanki Wheel of the Fortune eşyayı mı rolluyor? Eşya rolluyor gibi bir şey verdi bana. Öyle bir hissiyat verdi. Okuduğumdan, anladığım. Aa, bizim şeye ateş ediyor şuna. Lan lan lan. Az daha fena patlıyorduk. Şimdi biz bu iki canla buraya girersek bizi yalan ederler bence ama ne diyorsunuz? Bakalım. Şurada olabilir mi acaba ya? Şurada. Ha, şükür. Güzel. 3 canla da deneyelim ya şansımızı. Isaac Fistula. Ne acaba Fistula? Ha, şu bölünen. Hatırladım. Tamam bastım oğlum ama ya. Neredeydi ki o? Ben niye gidemedim ki ya? Allah Allah. Öldük galiba. Öyle mi oldu? Aldık onu da. Bu ne? Ha, bu Booster Pack iyi diyebiliyorum. Item multipler. O neymiş ya öyle? Item Joker güzel bir eşya bu arada.
Hiçbir işe yaramadı. Bunları şey yapmıyor mu? Şu galiba iyi bir eşya. Öyle. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum ama sanki çok da emin olamadım ya. Hadi şunu basalım.
Wheel of Fortune.
Tövbe estağfirullah ya. Bu ne? Bu geldi. Bunu patlatabiliyoruz değil mi bunları? Bu zaten patlamış da. Bunu patlat. Canman düşer dedik. O da olmadı. Neyse bu ne?
Death.
Hiçbir iş ne işe yaradı anlamadım. Neyse bunu da devam edelim yolumuza ama anahtar manahtar hiçbir şey yok ki bize ya. O yüzden direkt atlıyorum abi ben. Görüşürüz enayiler. İşimize yarar bir şey vardıysa da gittim vallahi ya aman. Maksat oyunu biraz ilerletelim. Kaç dakika olmuş? Buradan da gördüğünüz üzere 10 dakikayı geçmiş. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah sesimi kaydetmiştir. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.